Sabah işe gitmek için kapıdan dışarı çıktığımda ayakkabımı almak için döndüm. Ayakkabım yok. Kışlık kar botum yoktu. Yok olduğunu fark ettim. Şüphelendiğimizde mahallemizde daha önce buna benzer şeyler olduğu için şüphelendik. Güvenlik kamerası kayıtlarına baktık. Rahat şahsın gelip rahat rahat kendi binası gibi gezip çıkıp gider, her şeyi bakıp dolaştıktan sonra giderken de ayakkabımı alıp gittiğini fark ettik. Polise gerekli yerlere haber verdik. Bekliyoruz yani şimdilik böyle. Mahallemizde buna benzer olaylar oldu. Yine karşı tarafımızda sokağın karşısındaki binaya girildiğini söylendi komşularımız. Tabii tam kar yağdığı süre Denizli gibi bir yerde ayakkabı yüzünden mağdur olduk. Biraz meblağ olarak yüksek meblağ dedi. 500 liraya yakın bir ayakkabımızdı. Yani aldık, mağdur olduk. Tabii yakalanmasını istiyoruz. Her eşyası çalınan yakalanmasını ister.